Şükürler olsun bugünleri bizlere gösteren Yüce Rabbimize. Stüdyo konuğumuz, stüdyomuzun daimi konuklarından ilahiyatçı, araştırmacı yazar Sayın Mehdi Aksu Hocam'la birlikteyiz. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan Bey.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah hocam.
Allah'a hamdü senalar olsun.
Allah iyilik versin hocam. Hocam bugün inşallah değişik bir konuyu ele alacağız.
İnşallah.
Ee, hocam Yeni Mesaj Gazetesi'nde önümüzdeki günlerde yayınlanacak olan yazı dizisinde Allah adına aldatan din tüccarları konusunu ele alıyorsunuz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bunu da bugün bu ekranlarda konu edeceğiz. Değerli izleyicilerimizle Allah adına aldatan din tüccarları kimlerdir? Nasıl aldatıyorlar? İnşallah bunu ele alacağız.
İnşallah.
Programımıza başlamadan önce hocam her zamanki olduğu gibi bir duayla başlayalım. Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü ve sena lillahi rabbil alemin. Bari'il halâiki ecmaîn, baisil enbiyâi vel mursalin vel cennetu lil mu'minin. Fennâru lil müşrikîne vel mu'anidîne vel münâfiqîn ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hatemin nebiyyin ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin el ma'sumin el muntakabin el muntacebin vel la'nud daim ala a'daihim ecmaîn ve munkir fazâilihim ve gâsibi hukukihim minel an ila kıyâme yevmiddin.
Amin hocam. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Cümlemizi.
Değerli hocam programımıza başlamadan önce dilek ve temennilerinizi alalım. Buyurun.
Serkan Bey, Allah razı olsun. Öz, özellikle, özellikle, öncelikle her şeyin başında aziz izleyicilerimiz, bizlerin bir nevi her hafta e, bizleri evlerine misafir edenler, iş yerlerine misafir eden kardeşlerimiz, Müslüman canlar, azizler, Allah'ın selamı her şeyden önce hepsinin üzerine olsun. Yüce Rabbimizin selamı ile onları selamlar.
Amin.
Rabbimiz tarafından kendilerine en güzel nimetlerin nazil olmasını temenni ederiz.
Allah razı olsun bir mukabele.
Allah Azze ve Celle sayılarını bol etsin, azimlerini çok etsin, maneviyat ve maddiyatlarını fazlalaştırsın ve hayırlısı ile her şeyi çoğaltsın Rabbim onlar adına inşallah.
Amin. Amin hocam.
İkinci bir konuya başlamadan önce arzım şu olacak.
Ben paylaşım sitelerinde bu konuyu paylaşırken pek yakında Yeni Mesaj'da, Yeni Mesaj gazetesinde Allah adına aldatan din tüccarları mutlaka okuyunuz diye bir paylaşımda bulundum. Allah razı olsun, siz de bu konuyu tercih etmişsiniz, seçmişsiniz. Bu konu gazetede yazılacağı gibi ekranlarda da aktarılsın görüşüne kanaat getirmişsiniz. Konu çok hayati bir konu. İslam dünyası için hayati bir konu, önemli bir konu. Bu önemli bir konuyu, hayati bir konuyu ki biz gazeteci, gazetede, Yeni Mesaj'da okurlarımızla paylaşacaktık. Ama bu ekranlar aracılığı ile izleyicilerimize de bu konuyu siz e, ulaştırma vesilesi olduğunuzdan dolayı şahsınıza ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizden de hocam Allah razı olsun. Hocam bu şahsımıza gelen yoğun istekler üzerine bugün bu konuyu zaten ele alacağız.
Allah razı olsun.
İstersen e, konumuza geçelim.
Tabii, buyurun.
E, hocam Allah adına aldatan din tüccarlarının öncelikle atası kimdir?
Evet.
Yani patronu kimdir? Buradan başlayalım. Buyurun.
Eyvallah. Evvela Allah o patrona lanet etsin.
Amin.
Çünkü Allah Azze ve Celle'nin kendisi o patrona, yani Allah adına aldatanların patronuna, ağa babasına lanet etmiştir.
Evet.
Serkan Bey, ben bu konuya cevaben Fatır Suresinin beşinci ayetiyle giriş yapmak istiyorum. Allah Azze ve Celle Fatır Suresinin beşinci ayeti kerimesinde buyuruyor ki: Estaizu billah. Fela tegurrennekumul hayatud dünya. Dünya hayatı sizleri aldatmasın. Tegurrennekum. Sizleri aldatmasın. Fela yegurrennekum billahil garur. Bakın, garur sizleri Allah ile aldatmasın. Garur sizleri, aldatan sizleri Allah ile aldatmasın.
Evet.
Kur'an'ın açık ve net ayeti. Ayet açık bir şekilde izleyicilerimiz açıp meallerine bakabilirler. Sakın dünya hayatı aldatmasın sizleri. Ve sakın hilebaz şeytan aldatmasın sizleri Allah hakkında. Aldatmasın. Bu ayeti kerimeye baktığımızda bu ayette Serkan Bey <coughs> garur kelimesi karşımıza çıkıyor. Garur.
Aldatma ve aldanmanın Arap lisanında, Arap edebiyatında kullanılan kelimesi garur ve mağrurdur. Aldatma ve aldanma anlamına gelir. Garur ve mağrur. Garur, şeytanın da isimlerinden bir tanesidir.
Evet.
Garur, şeytanın bir ismidir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bakın, sakın aldatmasın sizi dünya yaşayışı ve sakın garur aldatmasın sizleri Allah hakkında. Aldatan kimdir? Şeytandır.
Evet.
Ayet Allahu Teala Lokman suresinin otuz üçüncü ayetinde açık ve net olarak buyuruyor ki sakın garur sizleri Allah ile aldatmasın. Aldatan kimdir? Yine vurguluyorum. İblis, şeytan. Anlaşılıyor ki şeytanın Kur'an-ı Kerim'deki isimlerinden bir tanesi garurdur. Dolayısıyla Serkan Bey, Arap lügatine göre garur aldatan anlamına gelir.
Evet.
Mağrur aldatılan anlamına gelir. Bakın, mağrur aldatılan anlamına gelir. Bu iki kelimenin kökü ise aldatmak anlamına gelen gururdur. Gurur değil bakın. Gurur ayrı şeydir, gurur ayrı şeydir. Aldatmak anlamına gelen gurur. Gurur aldatmak anlamına gelmektedir. Dolayısıyla Serkan Bey, bu ayetlere de baktığımız zaman Allah adına, Kur'an adına, İslam adına, ilahi mukaddesat adına aldatanların ağa babası, patronu, lideri, öncüsü İblis laindir. İblis bu insanları yetiştirmiştir.
Evet.
Bu insanlar İblise uşaktırlar, İblise öğrencidirler, İblise talebedirler, İblise askerdirler. İblisin yetiştirdiği tarzda birileri çıkar, Allah adına insanları sömürür. Allah adına insanları kullanır. Ağa babaları kimdir? İblis. Buyurun şimdi siz.
Hocam e, tam yeri geldi tabii, sözünüzü de kesmek istemedim ama bugün bu patronları belli, İblis.
Evet.
Peki e, bu Allah adına aldatan din tüccarları insanımızı, Müslümanları neyle, nasıl, ne şekilde? Yani bu bir siyaset adına olabilir mi, din adına olabilir mi? Bu bir tüccarlık adına olabilir mi? Yani bunun belirli bir gerekçeleri ve sebepleri vardır.
Eyvallah.
Bugün yani bunlar nasıl bir şekilde bu insanımızı aldatmış olabilirler?
Bakınız Serkan Bey, ben öncelikle şunu arz edeyim.
Yine izleyicilerimizden istirhamım bu konuya pür dikkat yönelsinler. Hayati bir konudur. Bizim yaşantımızın her alanında karşımıza çıkabilecek konulardır.
Evet.
Bakınız, Hazreti Adem'den ta bugüne kadar insanlık tarihini bir süzgeçten geçirelim. Dinler tarihini bir mercekten geçirelim. Hazreti Adem'den bugüne kadar İblis işini çok iyi bildiğinden dolayı ve işinin uzmanı olduğundan dolayı İblis mel'un dine karşı din ile mücadele etmiştir.
Evet.
İblis ilahi dine